Çağla her birinin kütlesi 2 gram olan mavi boncuklar ve her birinin kütlesi 4 gram olan sarı boncuklar ile 100 metresinin kütlesi 200 gram olan ipi kullanarak toplam kütlesi 81 gram olan bir kolye yapmıştır. Kolyede kullanılan mavi boncukların toplam kütlesi gram cinsinden 2'nin bir pozitif tam sayı kuvvetine, sarı boncukların toplam kütlesi ise gram cinsinden 4'ün bir pozitif tam sayı kuvvetine eşittir. Bu kolyedeki ipin uzunluğu 0,5 metre olduğuna göre en az kaç tane boncuk kullanılmıştır? Şimdi bizim kolyemizde ne var arkadaşlar? Mavi boncuklar var, sarı boncuklar var ve bir miktarda ip var. Şimdi ipin kütlesini bir bulup aradan çıkaralım. İple ilgili bize şöyle bir bilgi verilmiş. 100 metresi 200 gram. O zaman bunun 1 metresi 100'e bölersem 2 gram. Bizim kolyemizde peki ne kadar ip var? 0,5 metre, yani yarım metre. O zaman 0,5 metrede de 2 gramın yarısını alırsak 1 gram ipimiz olur arkadaşlar. Yani kolyede 1 gram ip var. Hemen kolyenin kütlesinden, yani 81 gramdan 1 gramlık ipi çıkarıyorum. Geriye de 80 gram kalıyor. 80 gram da artık boncukların kütlesi arkadaşlar. Şimdi bizim iple işimiz kalmadı. Boncuklara geçiyoruz. Diyor ki soruda mavi boncukların toplam kütlesi gram cinsinden 2'nin bir pozitif tam sayı kuvvetine eşitmiş. 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 şeklinde gider. Bunlar mavinin toplam kütlesi olabilir. Burada 128'i eliyorum. Zaten mavi ile sarıyı topladığımda 80 edeceği için 80'den küçük değerlere bakmam lazım arkadaşlar. Sarı iplerde bunların toplam kütlesi ise gram cinsinden 4'ün kuvvetlerine eşittir. 4 üzeri 1 4, 4 üzeri 2 16, 4 üzeri 3 64, 4 üzeri 4 artık 80'i geçeceği için almıyorum. Şimdi şunu inceleyeceğiz. Mavi artı sarı eşittir 80 olacak. Bu değerler arasında toplamı 80 yapan var mı? Öncelikle 2 ile baktığım zaman karşı tarafta 2 ile topladığında 80 yapan bir değer yok. 4 ile karşı tarafta topladığında 80 yapan değer yine yok. 8 ile karşı tarafta topladığımda yine 80 yapan bir değer yok. 16 ile var arkadaşlar. Kim? 64. 16 artı 64 eşittir 80'dir. Şimdi yani mavilerin toplam kütlesi 16 gram, sarıların toplam kütlesi 64 gram olabilir. Peki kaç boncuk olur bu durumda, onu inceleyelim. Şimdi maviler 2 gramdı arkadaşlar. Dolayısıyla 16 gram olması için 8 tane 2 gram kullanmak gerekir. 8 boncuk burada var. Sarılarda 4 gramdı. 64 gram yapması için toplam kütle 16 çarpı 4 olduğundan 16 tane Boncuk kullanılması lazım. Buradaki toplam boncuk sayımız 8 biri 16 biri toplam 24 çıkıyor. Şimdi devam edelim. Başka değerler var mı? Mavilerin toplam kütlesi 32 olabilir mi? Karşı tarafta 32 ile topladığımızda 80 yapan bir değer yok. 64 var arkadaşlar. Bakın tersi çıktı burada. Bu defa maviler 64 gram, sarılar 16 gram olabilir. Şimdi kaç boncuğumuz olur? Maviler 2 gramdı. 64 gram olması için 32 tane 2'yi çarpmam lazım. Yani 32 tane mavi bilye kullanmam lazım. Sarıdan da sarılar 4 gramdı. 4 çarpı 4 16 ettiği için 4 tane de sarı oluyor burada. Dolayısıyla birinden 32, diğerinden 4. 4 artı 32'den 32. Toplam 36 boncuk da olabilir. Yani boncuk sayısı arkadaşlar ya 24 oluyor ya 36 oluyor. En az kaç tane boncuk var dediği için küçük değeri soruyor. Cevabımız 24 olur arkadaşlar. Yani B seçeneği.